Hiç düşündünüz mü neden bu kadar zeki insan yatırım yaparken akıl almaz hatalar yapar? İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Finansal hedeflerinize ulaşmanızı engelleyen o büyük riskler piyasanın kendisinde değil. Asıl risk her sabah aynada baktığınız kişide saklı. Gelin bu bölümde kendi psikolojimizin nasıl en büyük düşmanımız olabildiğini ve daha da önemlisi bu düşmanı nasıl yenebileceğimizi birlikte masaya yatıralım. O zaman en temel soruyla başlayalım. Yatırım yapmak neden bu kadar zor? Cevap aslında grafiklerde veya sayılarda değil, çok daha kişisel bir yerde. Çünkü işin içine para girdiğinde kararlarımız maalesef pek de rasyonel kalamıyor. İşte bütün olayın koptuğu yer tam da burası. Başarılı bir yatırımcı olmanın önündeki en büyük engel çoğu zaman piyasa falan değil, kendi beynimiz. Yani bizi sürekli yanlış yönlendiren o içgüdülerimiz, ön yargılarımız ve ani duygusal tepkilerimiz. Yatırımın altın kuralı aslında çocuk oyuncağı gibi. Düşükken al, yüksekken sat. Ama gelin görün ki bizim duygusal gerçekliğimiz tam tersini söylüyor. Piyasalar coşmuşken açgözlülükle aman treni kaçırmayayım diye en tepeden alıyoruz. Piyasalar çakılınca da korkuyla her şeyi satıp en dipten zararı kabul ediyoruz. Bu servet yaratmanın değil, resmen onu yok etmenin en garantili yolu. Peki bu duygusal kararları ne tetikliyor? İşte şimdi beynimizin bize oynadığı o akıl oyunlarına, yani zihin tuzaklarına daha yakından bakacağız. İnanın bana, bu tuzakları bir kere anladığınızda onlara karşı savunma geliştirmek çok daha kolay olacak. Ve karşınızda en güçlü tuzaklardan biri kayıptan kaçınma. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki yüz lira kaybetmenin verdiği acı, yüz lira kazanmanın verdiği mutluluktan neredeyse iki kat daha fazla. Bu o kadar yoğun bir korku ki ya bizi risk almaktan tamamen soğutuyor ya da daha da kötüsü zarar eden bir yatırımı sırf o zararı kabullenemediğimiz için inatla tutmamıza sebep oluyor. Çapalama ise bir başka tehlikeli zihin oyunu. Bir hisseyi aldığımız fiyat ya da bir zamanlar gördüğü o en yüksek seviye, beynimizde bir çapa gibi atılıyor ve sabitleniyor. Artık hissenin bugünkü değeri ne olursa olsun biz tüm kararlarımızı o eski, paslanmış çapaya bakarak vermeye çalışıyoruz. Ve işte bu ikisi bir araya geldiğinde mükemmel bir fırtına kopuyor. Bakın, kayıptan kaçınma zararına satmanızı engelleyen o duygusal frendir. Çapalama ise beyninizi o ilk yüksek fiyata zincirleyerek bu korkuyu mantıklı göstermeye çalışan zihinsel zincirdir. iki yüz liradan almıştım, o fiyata gelmeden hayatta satmam cümlesi. İşte bu, tuzağa düştüğünüzün en net kanıtı.
Hadi bunu günlük hayattan basit bir örnekle anlatalım. Vitrinde üç yüz dolarlık bir kot pantolon gördünüz. O an o fiyat zihninizde bir çapa oldu. Sonra başka bir mağazada neredeyse aynı pantolonu yüz elli dolara buldunuz. Ne düşünürsünüz? Süper, yüz elli dolar kâr ettim diye düşünüp alırsınız. Oysa aslında yüz elli dolar harcadınız. İşte çapalama, değer algımızı işte böyle alt üst eder. Peki, bu içimizdeki ön yargılar cüzdanımıza nasıl yansıyor? Yani portföyümüzde hangi somut ve maliyetli hatalara dönüşüyor? Şimdi teoriden çıkıp pratiğe, yani işin acı gerçeklerine bakalım. Açgözlülük ve korku. Bu iki ilkel duygu yatırımın en ölümcül günahını işlememize neden oluyor. Duygusal kararlar vermek. Herkes kazanırken fırsatı kaçırma korkusuyla zirvelerden alım yapıyoruz. Herkes satarken de panikle en dip seviyelerden satıyoruz. Bu bir servet biriktirme stratejisi değil, bu resmen bir servet imha makinesi. Ah, o meşhur uyarı. Her yatırım fonunun prospektüsünde yazar ama pek azımız ciddiye alır. Yatırımcıların yaptığı en yaygın hatalardan biridir, geçmiş performansı kovalamak. Bir hisse veya fon zaten en iyi günlerini yaşamış, manşet olmuşken trene atlarız. Bu da genellikle partinin sonuna, ortalık toplanırken gelmek gibidir. Ve tabii ki sürü psikolojisi. Herkes alıyor diye hiç araştırmadan sırf popüler diye bir şeye yatırım yapmak. Bu davranış yatırımcıları farkında bile olmadan fiyatların aşırı şiştiği piyasa balonlarının tam ortasına çeker. Bunun ne kadar tehlikeli olabileceğini çok yakın zamanda Borsa İstanbul'da gördük, değil mi? Bazı hisselerdeki manipülatif fiyat hareketleri iddiaları veya ardından gelen soruşturmalar sürüye uymanın ne kadar yıkıcı olabileceğinin en canlı örneği. Ama bu hatalar sadece anlık alsat zararlarıyla kalmıyor. Daha da kötüsü portföyünüzün temelinde sizin farkında bile olmadığınız gizli tehlikeler ve zayıflıklar yaratıyor. Gelin şimdi bu görünmez risklere odaklanalım. Hemen herkes çeşitlendirme kelimesini duymuştur ama çoğu kişi bunu yanlış anlıyor. Sanıyorlar ki ne kadar çok farklı hisse senedin varsa o kadar güvendesin. Ama bu tehlikeli bir mittir. Bakın, bu grafik durumu çok net açıklıyor. Bir yatırımcının portföyünde belki elliden fazla hisse var. Kağıt üzerinde çeşitlendirilmiş duruyor, öyle değil mi? Ama o portföyün yüzde doksanı tek bir alanda, mesela A B D teknoloji sektöründe toplanmışsa, bu gerçek bir çeşitlendirme değildir. Bu, bütün yumurtaları farklı görünen ama aslında aynı olan sepetlere koymaktır. Teknoloji sektörü bir tökezlerse bütün portföy yerle bir olur. Gelelim bir diğer gizli tehlikeye, maliyetler. Yatırım fonunuzun sizden aldığı yıllık yüzde ikilik bir yönetim ücreti. Kulağa çok masum geliyor, değil mi? Ne olacak canım yüzde ikiden deriz. Peki gerçekten öyle mi? Bu minicik yüzdenin uzun vadede ne anlama geldiğini gördüğünüzde çok şaşıracaksınız.
Bu grafik her şeyi anlatıyor aslında. Yıllık ortalama yüzde altı getiri sağlayan bir portföyden alınan o küçücük yüzde ikilik ücret, otuz yılın sonunda toplam getirinizin neredeyse yarısını alıp götürebilir. Evet, yanlış duymadınız, yarısını. Çünkü ücretler de aynı getiriler gibi katlanarak büyür. Maliyetleri görmezden gelmek, servetinizi sessizce kemiren bir canavarı beslemektir. Tamam, iyi de tüm bu tuzakları, hataları biliyoruz. Peki kendimizi ve portföyümüzü en kötü içgüdülerimizden nasıl koruyacağız? Şimdi çözümlere geçiyoruz. Yani duyguları denklemden tamamen çıkaran, uygulanabilir ve sistematik stratejilere. Bakın, gerçek çeşitlendirme sadece çok sayıda hisse almak değildir. Riski birbiriyle alakasız farklı boyutlara yaymaktır. Yani portföyünüze hem hisse senetleri, hem tahviller koymak, hem Türkiye'den hem dünyadan varlıklar eklemek, hem büyük şirketlere hem de küçük ve orta ölçekli şirketlere yatırım yapmak. Teknoloji, sağlık, sanayi gibi farklı sektörlere dağılmak. İşte budur gerçek çeşitlendirme. Biri düşerken diğeri ayakta kalır. Bu doğru karışım, yani varlık dağılımınız tamamen size özel bir yol haritası gibidir. Hedeflerinize, ne kadar vadeniz olduğuna ve en önemlisi ne kadar riskle rahat uyuyabildiğinize bağlı. Genç, agresif bir yatırımcı daha çok hisse senedi tutarken, emekliliğe yaklaşan biri tahvillere daha fazla ağırlık verebilir. Unutmayın, tek bir doğru yok. Sadece sizin için doğru olan bir strateji var. Stratejinizi bir kere belirledikten sonra başarının anahtarı disiplindir. İşte yeniden dengeleme bu disiplini sizin için otomatik hale getirir. Diyelim ki hisseleriniz çok yükseldi ve portföyünüzün dengesi bozuldu. Yeniden dengeleme size der ki, o yükselen hisselerin bir kısmını sat, karını cebine koy ve o parayla düşmüş olan tahvillerden al. Böylece sizi sistematik olarak yükseltten satıp düşükten almaya zorlar. Duygulardan arındırılmış harika bir mekanizma. Bu sözü çok severim. Tüm piyasaya yatırım yapmanın gücünü tek bir cümlede özetliyor. Yani tek tek doğru hisseyi, o meşhur samanlıktaki iğneyi bulmaya çalışmak yerine size anında çeşitlendirme sunan endeks fonları veya borsa yatırım fonlarıyla E T F tüm piyasayı, yani samanlığın tamamını satın alabilirsiniz. Bu çoğu yatırımcı için en akıllıca, en ucuz ve en basit stratejidir. Ve son olarak sizi bu çok kritik soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Yatırım stratejiniz hedeflerinize ulaşmak için proaktif ve mantıklı bir şekilde mi tasarlandı? Yoksa anlık korku ve heyecanlarınıza göre sürekli değişen reaktif bir strateji mi? Unutmayın, en büyük düşmanınızla, yani kendinizle yüzleşip doğru sistemleri kurduğunuz an finansal hedeflerinize ulaşma yolunda en büyük adım atmış olursunuz.